AKINSOFT E-Ticaret programında Hepsiburada sanal pazar entegrasyonu ürün bazlı gönderim işlemleri. Hepsiburada ürünlerinizi kategori bazlı gönderebildiğiniz gibi ürün bazlı da gönderebilirsiniz. Gönderim işlemleri için üst menüden ürün katalog, ürünler, ürünler listesi seçeneğine tıklayınız. Açılan ekranda göndereceğiniz ürünün hizasında yer alan sepet butonuna, sonrasında ise Hepsiburada sekmesine tıklayınız. Eğer varyantlı ürünleriniz bulunmaktaysa sadece ana stok üzerinden işlemleri yapmanız yeterli olacaktır. Başlık alanından Hepsiburada'ya özel bir başlık belirleyebilirsiniz. Hepsiburada SKU alanından Hepsiburada'da da mevcut bulunan ürününüzle ilgili ürünün eşleştirmesini sağlayabilirsiniz. Fiyat tipi alanından sanal pazar fiyat ayarları bölümünde bulunan fiyat seçeneklerinden hangi fiyatı seçerseniz o fiyat gözükecektir. Eğer Hepsiburada fiyatı seçeneğini seçerseniz her ürün için Hepsiburada'ya özel fiyat girebilirsiniz. Üst bölümde bulunan ayarlarımızı tamamladıktan sonra kategori seç alanından Hepsiburada tarafında yer alan kategori ile eşleştirmeleri yapmamız gerekmektedir. Burada dikkat etmemiz gereken nokta kategoriyi en alt kategori olacak şekilde ayarlamamız gerekmekte. Kategori ağacının en alt kategorisi olmaması halinde sanal pazar ilgili ürünü kabul etmeyecektir. Kategori eşleştirmesini yaptıktan sonra kategori özelliklerini seç ekranından zorunlu özellikleri girmemiz gerekmektedir. Eğer varyantlı ürün kullanmaktaysanız özellikler ekranında renk ve beden özelliklerinin bulunması halinde bu alanların eşleştirmelerini yapacağınız için herhangi bir veri girmenize gerek yoktur. Kategori özelliklerini eşleştirdikten sonra eğer ürünleriniz varyantlı ürünler ise renk eşleştir ve beden eşleştir butonlarına tıklayarak renk ve beden eşleştirmelerini yapmanız gerekmektedir. İlgili butonlara tıkladığınızda herhangi bir veri gelmemekte ise eşleştirmiş olduğunuz kategoride renk özelliği ve beden özelliği bulunmuyor olabilir.
Eşleştirmeleri tamamladıktan sonra kargo firması alanından ürüne özel kargo firmasını belirleyebilirsiniz. Kargo süresi alanından ürüne özel kargo gönderim süresini ayarlayabilirsiniz. Teslimat profili alanından ürüne özel teslimat tipini seçebilirsiniz. Ürüne özel indirim veya kar uygulamak isterseniz ürüne ait fiyat, indirim, kar uygula alanını kullanabilirsiniz. Tüm ayarlarınızı tamamladıktan sonra mağazaya gönder diyerek anlık olarak ayarınızı tamamlamış olduğunuz ürününüzü sanal pazara gönderebilir. İsterseniz de bütün ürünlerinizde eşleştirmelerinizi yaptıktan sonra sanal pazar ekranından tüm ürünleri aktar butonunu kullanarak ayarları tamamlamış olduğunuz tüm ürünlerinizi sanal pazara gönderebilirsiniz.